Evet, beş dakikada Hollanda kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün güncel bir konuyla birlikteyiz. Bu videoyu özellikle Türkiye'dekiler için çekiyorum. Çünkü beni yaklaşık yüzde kırk beş Türkiye'den takip ediyorlar ve burada yakını olan var, sevdikleri olan var. Hani mutlaka buradaki süreci de merak ediyorlardır diye düşündüm ve o yüzden Hollanda'da koronavirüsüyle alakalı son bir ayda neler yaşadık hızlı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Biliyorsunuz ilk Aralık ayında Wuhan'da başlayan bu virüs sonrasında Avrupa'ya ulaştı, Avrupa'ya ulaştı ama en son ulaşan ülkelerden biri Hollanda oldu. Şubat ortası gibi Hollanda ilk vakayla tanıştı. İlk olarak hızlı bir şekilde arka arkaya üç ölüm gerçekleşti ve şu anda sayılar, yani on altı Mart pazartesi itibariyle sayılar yirmi ölü, bin yüz otuz beş civarında şu an hasta gözükmekte. E, hızlı bir şekilde son bir ayda bu gelişmeler yaşandı. Peki ilk e, bu işin başlarında neler yapıyorduk? Açıkçası e, virüsle alakalı mutlaka haberlerde her gün bir şeyler duyuyorduk. Özellikle ilk zamanlarda üç şey çok vurgulandı. Bundan bir tanesi mutlaka düzenli olarak ellerinizi sabunla yıkayın. İkinci olarak hapşururken ya da öksürürken mutlaka dirseğinizin içine bunu yapın. Son olarak tek kullanımlık mendil kullanın ve kullandıktan sonra bunu hemen atın şeklinde uyarılar sürekli yapıldı. Bununla birlikte yine el sıkışma sonlandırıldı. Hatta Başbakan bir basın toplantısında bunu özellikle söyledi. Sıkış, el sıkışmanın kaldırıldığını belirtti. Hatta biz bankamızdan mesela bir e-mail aldık. İşte bundan sonra müşterilerle el sıkışılmayacağını, bunu kesinlikle kişisel algılamamamız gerektiği söylendi. Ve e, Mart'ın ortasına doğru tamamen el sıkışma ortadan kaldırılmış oldu. Burada okullarda e, benim çok hoşuma giden bir yöntem var. Burada öğretmenler ilkokulda olsun, lisede olsun ders başlamadan önce kapıda duruyor arkadaşlar. Ve her bir çocuğa tek tek böyle elini veriyor. Hatta büyük bir çoğunluğu çıkarken de ders çıkışı da aynı şekilde öğrenciyi uğurluyor. Bunlar tamamen kaldırıldı. Bunun yerine mesela ben Sinem'den biliyorum birkaç farklı yöntem kullanıyorlar. İşte e, dirseğini tokuşturuyor öğretmenle ya da gözünü kırpıyor. Ya da e, muniseler mesela ayak tokuşturuyor. Yani el sıkışma dışında bu şekilde yöntemler geliştirildi. E, peki onun dışında bir panik havası var mıydı? E, genel olarak yoktu. E, hatta özellikle maskeyle alakalı Bundan bir, bir buçuk ay öncesini hatırlıyorum. Uzmanlar kesinlikle maske takılmaması gerektiğini, maskenin sadece hasta insanı koruduğunu, sağlıklı insan için işe yaramadığını ve daha da belki zararlı olduğunu çok vurguladı. Bu yüzden ben çok neredeyse kimseyi görmedim. Şu ana kadar bir ya da iki kişi görmüşümdür. Tabii bu benim bulunduğum alanlar için geçerli. Okulum Leidschenveen'de. Genelde Voorburg Leidschendam'da vakit, vakit geçiriyorum. Zaman zaman Den Haag Central'e gidiyorum. Genelde bu uyarılardan dolayı mıdır bilmiyorum. Maske takılmadı burada. Ama maske satışları tüke, e, tamamıyla e, bitti. Bütün e, eczanelerin kapısında bu yazıyı ben e, gördüğümü biliyorum. Birkaç eczaneyi bir sebeple dolaşmıştım. E, kesinlikle maskemiz kalmamıştır şeklinde yazılar yer alıyordu. Yani maske takılmadı ama ihtiyaten insanlar bütün maskeleri satın aldı zannedersem. Sonrasında e, jeller burada bitti. Ben de şundan biliyorum. Bundan üç hafta önce ben de hani çantamda bulunsun maksadıyla bir jel mi alsam dedim. Ama maalesef ondan fazla dükkan, farklı isimde dükkan ya da market gezmeme rağmen el jeli bulamadım arkadaşlar. İkinci olarak jeller tükendi. Ama marketler genel olarak normaldi. on iki Mart'ta yine genel bir açıklama yapıldı. Bu açıklamayla birkaç önlem daha eklendi. Onlar nelerdir? İşte soğuk algınlığı ve grip ve benzeri şikayeti olan mutlaka evde kalmalı. Sosyal temastan mümkün olduğunca kaçınmalı. yüz kişi ve üzerinin katılacağı bütün etkinlikler iptal edilmeli, yapılmamalı. İnsanlar mümkün olduğunca eğer bu müsaitse evden çalışmaya teşvik edilmeli. Mesela bu kuraldan dolayı eşim yaklaşık bir aydır evden çalışıyor. Bütün personel şu an evden işleri götürüyor. Toplu taşımadan kaçınmalı ve mümkünse yurt dışına seyahat edilmemeli şeklinde yeni önlemler açıklandı. Evet, burada e, şu olayı çok seviyorum. Mesela kendini iyi hissetmiyorsun, kötü hissediyorsun. Doktorlukta belki bir durumun yok ama belki bir iki gün dinlensen geçecek. Mesela bu tür durumlarda iş yerini de, çocukların içinse bu durum, okulu da direkt araman yeterli. Bu gerçekten Hollanda'da en sevdiğim şeylerden bir tanesi. Yani rapor alma telaşı yok. İşte doktora gitmek gibi bir zorunluluk yok. Yani burada güvene dayalı. Eğer ben hastayım, evdeyim dediğin anda evet bu kişi hasta, evde kalmalı diye düşünüyorlar. O yüzden bu süreçte de herkese çok ciddi bu söylendi. Yani grip ve benzeri rahatsızlığınız varsa kesinlikle işe, okula gelmeyin şeklinde uyarılar yapıldı. Sonrasında Biz e, şu an ben bu videoyu on altı Mart e, pazartesi günü çekiyorum. E, geçtiğimiz cuma e, yine başbakan bir açıklama yaptı. Özellikle o açıklamada okulların tatil olacağı beklentisi vardı. Ama maalesef okullar tatil edilmedi. Eğitimin devam edeceği söylendi. Ama bununla birlikte çok enteresandır ki normalde süpermarketlerde böyle çok ciddi bir hareketlilik görmedik ama son geçen hafta itibariyle marketlerde ciddi bir hareketlilik yaşandı. İlk etapta belli başlı reyonların hep boş olduğunu gördüm ben markete girdiğimde. İşte tuvalet kağıdı, un bölümü, işte e, ucuz sabunların olduğu bölümler, ekmek bölümü, makarna bölümü gibi ana temel gıdaların ya da temizlik maddelerinin olduğu yerlerin ben boş olduğunu gördüm. En son cuma günü eşimle birlikte markete gittiğimizde de marketlerde ciddi bir izdiham vardı. Herkes neredeyse o market arabasını ağzına kadar doldurmuştu. Biz de üç beş parça bir şey almak için girmiştik ama ciddi sırada beklemek zorunda kaldık. Yani son bir haftada bir panik havası oldu ve bu herkes marketlere hücum etti ve stok yapmak için bayağı bir reyonları boşalttı. Çok şükür dün on beş Mart Pazar saat beşte Başbakan beklenen açıklamayı yaptı. Şu an dün yapılan açıklamaya göre altı Nisan'a kadar okullar kapalı. üç hafta okullar kapalı. Okullarla birlikte restoran, kafe, kütüphane, sosyal e, ya da spor aktivitelerinin, aktivitelerinin yapıldığı yerler, bütün bu yerler e, altı Nisan'a kadar kapatıldı. Şu an sadece süpermarketler açık ve sağlıkla alakalı işte eczane ya da hastane ya da bakım evi gibi açık kalması yer, gereken yerler açık. Onun dışında e, her yer kapalı. altı Nisan'a kadar bu şekilde üç haftalık biz bir sürece, bekleme sürecine girdik. Evet, şu an ne yapmayı düşünüyoruz? Ben bakım şirketinde iki gün çalışıyorum. O yüzden bugün dışarı çıktım. Ama müşterilerimle görüştüm. Bir güne işimi aldım. Ve pazartesiden pazartesiye dışarı çıkmayı düşünüyorum. Onun dışında eşim, çocuklar hepimiz evdeyiz. Evde kalmalıyız. Çünkü gerçekten bazen insan işte bir sihirli değnek bizi kurtarsın, biri bizi kurtarsın gibi bir beklentiye girebiliyor ama bu süreçte sanırım bizlere de çok büyük sorumluluk düşüyor. Bize düşen e, e, öncelikle kalabalık yerlerden mümkün olduğunca uzaklaşmak. Yani bu virüsü alma ve taşıma anlamında kesinlikle yardımcı olmamak, evde bulunmak mümkün olduğunca. İkincisi üzerimize düşen temizlik kısmını e, güzel yapmak.
Ve biraz da sakin olmak. Evet, gerçekten çok farklı bir dönem. Bazı şeyleri okuyorsunuz, dinliyorsunuz, dünyanız başınıza yıkılıyor. Ama biraz da rahatlamaya da ihtiyaç var diye düşünüyorum. Biraz hani tevekkül etmek gerekiyor. Tam onun sanırım doğru karşılığı tevekkül etmek. Yani üzerimize düşeni yaptıktan sonra e, tevekkül etmekten başka çaremiz yok. Yani dünyamızı karartmanın, işte artık her şey e, yok oluyor, bitiyor gibi, e, ne olacak gibi, ölecek miyim gibi böyle e, şeyleri düşünmek, karamsarlığa düşmek bize hiçbir şey sağlamayacak. O yüzden sakin kalmak ve mümkün olduğunca da e, evde kalmayı tercih etmek, zorunlu işler harici dışarı çıkmamak en güzeli. Hatta ben bugün e, markete de uğradım. Tekrar hani çıkma ihtiyacı olmasın diye. Bugün mesela şunu fark ettim. Artık belli başlı reyonlar boşalıyordu. Bugün bayağı bir reyonun boş olduğunu gördüm. Yani yine bugün insanlar ciddi alışveriş yaptı. Yine marketler bir cuma günkü kadar olmasa da yine hareketliydi. Yine insanlar dışarıda görüyorum. Burada Allah'tan şöyle bir avantajımız var. Hani bir apartman ya da üst üste binalar yok. Yani evler öyle tasarlanmış ki e, park, bahçe gibi şeyler çok düşünülmüş burada. Bundan dolayı e, nefes alabileceğiniz alanlar var. İşte çoğu insanın, bizim yok ama ön bahçesi var, arka bahçesi var. Yine burada evinize yakın ormanlar var, yürüyüş alanları var, parklar var. En azından bu üç haftalık süreçte kısa bir nefes alabileceğimiz alanlar burada mevcut. Biz de onu düşünüyoruz. Genel olarak evde sakin kalmayı, moralimizi bozmadan e, bu süreç nasıl güzel atlatılır, nasıl iyi atlatılır, e, onun e, mücadelesini vererek, e, üzerimize düşeni yaparak e, bu süreci geçireceğiz. E, aslında bu güzel bir fırsat oldu üç hafta. Neden? E, zaman bulamayıp ertelediğimiz bazı şeyler var. Belki onları yapabiliriz. İşte çekmeceleri düzeltme gibi, temizlik yapma gibi, ne bileyim daha önce çok denemek isteyip bir türlü vakit bulup yapamadığınız bir pasta tarifini yapmaya belki zaman bulabilirsiniz. Benim şu an yapacağım gibi bol, özellikle dil öğrenenler için söylüyorum, bol kitap okumaya ya da film izlemeye vakit bulabilirsiniz. Bunlar belki ileride hiç elinize geçmeyecek fırsatlar. O açıdan düşündüğümde ben gerçekten derin nefes alıyorum, sakinleşiyorum. Evet, üzerime düşeni yapıyorum. Sık sık ellerimizi sabunluyoruz. Mümkün olduğunca dışarı çıkmamaya, insanlarla temas etmemeye çalışıyoruz. Ve sonrasında da bu boş zamanın ailemizle birlikte geçireceğimiz bu boş zamanın tadını çıkarmaya çalışacağız ve çalışıyoruz diyeyim. Evet, sanırım anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Şimdilik Hollanda'dan haberler bunlar. Umarım tüm dünyada tablo bir an önce iyi bir e, yöne doğru gider. Umarım En az hasarla bu virüs hayatımızdan kaybolup gider. Ama şu var, bu virüs bize gerçekten pek çok şey öğretti. Şimdi bunu burada bunu açmayacağım. Eminim herkes bunu kendi de düşünüyordur. İşte ne bileyim, temizliğin ne kadar önemli olduğunu öğretti. Sağlığın ne kadar kıymetli olduğunu öğretti. İşte gözümüzle görmediğimiz bir virüs bizi nasıl alt etti? Koca ülkeleri nasıl alt etti? Yani ne kadar aslında aciz de olduğumuzu öğretti. Umarım bu virüsün bize öğrettiği şeyler geçici değil, kalıcı olur. Yani sadece sıkıntı zamanında değil, iyi zamanımızda da bunları hatırımızdan çıkarmayız diye düşünüyorum. Öyle umuyorum. Evet, hepiniz sağlıcakla kalın. Yine gerekirse, yine gelişmeler olursa bu konuyla alakalı ikinci bir videoda çekmeyi düşünüyorum. Türkiye'deki herkese selamlar. Herkese sağlık, sıhhat, afiyet diliyorum. En kısa zamanda bu kötü günlerin geride kalmasını diliyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.